Binance T R hesabın varsa bu on dolarlık hediyeyi ücretsiz olarak alabilirsin. Çünkü bu adımları yapmadığına eminim. Resmi gazetede yayınlanan yönetmelik değişikliğine göre şu anda eğer bir kripto para hesabınız varsa yirmi beş Nisan'a kadar üçüncü seviye kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Yoksa yönetmeliğe uyan kripto para borsalarında işlem yapamayacaksınız. İşlem yaptıklarınızda zaten yönetmeliğe uymayanlar oluyor. Ve de Binance T R şu anda kimlik doğrulamasını üçüncü seviyeye çıkartan ilk yedi bin beş yüz kişiye on dolar hediye veriyor. Bu on dolar hediyeyi sadece yirmi beş Şubat'tan daha önce hesap açmış olanlar kazanabilecek. Hemen yorumlara kimlik yaz, bu sayfayı sana gönderiyor olacağım. Peki bu kimlik doğrulama adımlarını nasıl tamamlayabiliriz? Binance T R uygulamasına girdikten sonra sol üstteki T R logosuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunun ardından kimliğinizin ön ve arka yüzünü, fotoğrafını yüklüyorsunuz. Sonrasında da selfie çekerek yüz doğrulamanızı gerçekleştirmiş oluyorsunuz. K Y C üç aşaması ise şu şekilde oluyor. K Y C üç butonuna tıkladıktan sonra burada meslek bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Sonrasında da burası önemli arkadaşlar. E-Devlet sistemi üzerinden son otuz gün içerisinde alınmış ikametgah belgenizin sağ üst köşesinde bulunan on altı haneli barkod numaranızı buraya eklemeniz gerekiyor. Sonrasında kimlik doğrulama işlemleriniz tamamlanmış olacak. Buna sadece ödül olarak bakmayın, kendi güvenliğinizi de korumak için kimlik doğrulamanızı resmi kurumsal borsalarda, S P K denetiminde olan borsalarda mutlaka en yüksek seviyeye çıkarmalısınız. Hem de kimliğinizi doğrularken on dolar da hediye Binance T R'den size gelmiş oluyor. Bu tarz kazançlı fırsatlar için beni takip etmeyi unutma ve de bu on doları kazanmasını istediğin arkadaşına mutlaka bu videoyu göndermeyi unutma.